Erkeğe benzeyen kadına, kadına benzeyen erkeğe lanet etmiştir Peygamber Efendimiz. Erkek kim olmalı? Mümkün olduğu kadar bıyıkları bırakmalı. Kadınlara özen göstermemeli. Erkek fıtratına yaratılmışsan erkeksin. Dişi değilsin ki. Erkek olduğuna göre bıyığın olmalı, sana bıyık vermiş. Eğer dişiysen, dişiliğini ispat edersen ona bir şey demez bu. Sen de dişilerden sayılırsın. Fakat Batı taklitçiliği bizi, insanlığımızı kaybetti. Daha bugün okudum. Bir Kanuni Sultan Süleyman'ın diyor, bir Fransız kralı diyor, sen kendini Kanuni Sultan Süleyman'ın adamı mı zannettin diyor bir paşaya. Ben geldiğim zaman niye ayağa kalkmıyorsun diyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın adamı zannetseydim diyor, eğer ben o olsaydım sen benden izinsiz içeri mi girebilirdin diyor krala. Vallahi böyle. Vallahi böyle aynen. Kanuni Sultan Süleyman'ın adamı olsaydım diyor ben. Sen krala, sen benden izinsiz içeri mi girebilirdin yanıma diyor. Avrupa'da bir Türk köşesi bulundurmayan insanı kınarlardır yani. Şimdi bizde aynı olduğu gibi. Amerikan'a benzemeyeni kınadıkları gibi yani şimdi. Türk köşesi bulundurur evinin bir tarafında adamlar. Fakat ne yazık ki şimdi tam işler tersine döndü. Cahil kaldık. Cahil kaldık. Mukallit olduk yani. Mukallit ne demek? Taklit eden yani. Yabancıları taklit eden adam yani. Hakikati bilmiyor. O bıyığı keserse bıyığı da kesiyor. Hatta öyle bir şey ki Avrupa'dan biz bu sarıyı pislik zannediyoruz ya. Diyorum bunun içinde bal varmış diye dese sabahtan birkaç tanesi sarı yemeye başlar yani. Körü körüne taklit yani. Taklitçilikten kurtulmalıyız yani. Hakikati bilmeliyiz yani. Hakikati bilmeliyiz. Hakkı bilmeliyiz yani.
Konuşacak şu çok şey var tabi. Fakat bu 40 senede edindiğimiz bilgileri 40 dakikada aktarabilmek imkanı yoktur. Sabırla olgunlaşacağız inşallah. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Bir de 98. Mektubu da okusan oğlum. Güzel ahlak mektubunu yavaş yavaş da okusan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve salli ve sellem.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu mektup Şeyh Zekeriya'nın oğlu Abdülkadir'e yazılmıştır. İnsanlara karşı sert olmayı değil, yumuşak davranmayı çeşitli hadis-i şerifler göstererek bildirmektedir. Allah-u Teala Hazretleri hepimizi tam orta yolda bulundursun.
Hadis-i şerif nedir? Peygamber Efendimizin nasihatlarıdır, yani sözleridir yani. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin sözleridir, evet.
Vaaz etmekte, nasihat etmekte ve Allah'ın kullarına Müslümanlığı öğretmekte gözetilmesi lazım gelen şeyleri bildiren birkaç hadis-i şerif yazıyorum. Hak Teala Hazretleri bunlara uygun davranmamızı nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah-u Teala Hazretleri refiktir. Yumuşaklığı sever. Sertlik edenlere vermediği şeyleri ve başka hiçbir şeye vermediğini yumuşak davranana ihsan eder. Bu hadis İmam-ı Müslim'in rahmetullahi aleyh sahihinde vardır. Yine Müslim'de bildiriliyor ki Efendimiz Ayşe radıyallahu anhuma yumuşak davran, sertlikten ve çirkin şeyden sakın, yumuşaklık insanı süsler, çirkinliğini giderir buyurdu. Bir diğer hadis-i şerifte yumuşak davranmayan hayır yapmamış olur buyuruldu. Buhari'deki hadis-i şerifte içinizde en sevdiğim kimse huyu en güzel olanınızdır buyuruldu.
İmam-ı Ahmet ve Tirmizi'nin rahimehullah bildirdikleri hadis-i şerifte kendisine yumuşaklık verilen Müslüman kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir.
Bak bunun üzerinde biraz durak yani. Kendisine yumuşaklık verilmiş olan kimseye dünyanın ve ahiretin iyilikleri verilmiş diyor yani. Ne diyor? Bu adama bir tane tokat vursan bile o adam seslenmez yani. Yumuşak davranır. En azından diyebilir ki bana niye vuruyorsun? Suçum ne diyebilir yani. Kendi de kalkıp ona vurmaya kalkmaz. Bizde evvel padişahlar da böyleydi yani. Mesela Harun-ı Reşid'in oğlu bir gün annesine sövmüş, bir tanesi hizmetçinin biri annesine sövmüş. Oğlan kıpkırmızı kızarmış. Bizim delikanlılar gibi gelip babasına diyor, anneme sövdü ya falan hizmetçi diyor. O vezirlere soruyor. Diyor ki ne yapmak lazım? Biri diyor ki onun dilini kesmek lazım. Dinliyor yani. Padişah kızmıyor yani. Öbürüne soruyor. İkinci vezire soruyor. Onun bütün malını mülkünü alıp yurt dışına sürgün etmek lazım. Üçüncüye soruyor. Bunu öldürmek lazım diyor. Harun Reşit sabırla dinliyor bunları. Diyor ki bunu affetsek daha iyi olur diyor yani. Oğluna diyor ki, bakıyor ki oğlanın mizacı sıkıntılı. Oğlum diyor, o senin anana sövmüş. Sen de git onun söylediği gibi ona söv, eğer dayanamıyorsan yani. Fakat fazla sövme ha diyor. Fazla söversen suçlu biz oluruz. Git, kendi senin anana sövdüyse sen de onun anasına söv. Ama onun söylediğinden fazla bir şey söyleme diyor yani. Adalete bak sen. İşte bu Harun-ı Reşit Fransa kralına bir çalar saat gönderdi de o da cangır cungur ettiği için, ses yaptığı için içinde şeytan var diye aptalca vurdu da yere kırdı yani. Böyle geri zekalıydı bu adamlar. Ama okursa okuyan adam ileri gider. Türkiye'de senede adam başına 4 kitap düşüyor. Japonya gibi ilerlemiş gelişmiş ülkelerde 50 tane kitap düşüyor adam başına. Kitap okuyacaksın. Bizim yolumuz cahillik yolu değil. Mutlaka kitap okuyacaksın.
Çünkü biz yıllardır çalışıyoruz. Bir arpa boyu gelişemedik yani. Halbuki adamın bir iki senede evliya olup kurtulması lazım yani. Tabii bu en büyük kabahat bizim kabahatimiz. Çünkü ergi cetvelin doğru çizgisi çıkmaz artık. Bundan sonra biraz daha disiplinli davranacak yani. Hüseyin sen bundan sonra müezzinlik yapacaksın. Her cemaatte bulunacaksın. Kaçamak yok. Tamam mı? Çünkü elimize geçeni tedavi edeceğiz. Eğer muayenehaneye gelmeyene de bir şey demeyeceğiz. Teklif edeceğiz. Gelirse, içeri gelirse disiplin davranacak yani. Eğitim yapılmazsa gevşek davranmayacak. Ama gelmezse gelmez. O nasibi yoksa zaten gelmez bize. Gelene de gevşeklik etmeyeceğiz yani. Çünkü bir atasözü var, kızını dövmeyen dizini döver diyor. Çünkü biz yarın orada haşr olacak. Herkes topluluğuyla beraber, hocasıyla beraber çağrılacak huzura yani. Nasıl ki bir bölük komutanıyla beraber falan tabur gelsin derse, falan bölük gelsin derse içtimaya, hepimiz beraber gideceğiz orada. Maddi bir alay sistemi olduğu gibi manevi de bir sistem var. Hiç başı boş değil yani. Her şey bir nizam, intizama bağlı yani. Disiplin ordunun ruhu ve temeli. Hatta kıdemli olan arkadaşlara, kendinden evvel takvası kuvvetli olanlara, saygı duymayanlara bize de saygı duymamıştır yani. Kim takvası daha kuvvetliyse onun Allah katında derecesi daha yüksektir yani. Bir iki kelime daha devam etsin oğlum.
Oldu efendim. Diğer bir hadis-i şerifte haya imandandır. İmanı olan cennettedir. Fuhuş kötülüktür. Kötüler cehennemdedir. İmam-ı Ahmet ve Tirmizi'nin bildirdikleri hadis-i şerifte cehenneme girmesi haram olan ve cehennemin de onu yakması haram olan kimseyi bildiriyorum. Dikkat ediniz. Bu kimse insanlara kolaylık, yumuşaklık gösteren Müslümandır.
Ahmet ve Tirmizi ve Ebu Davud'un bildirdikleri hadis-i şerifte yumuşak olanlar ve kolaylık gösterenler burnuna yuları takılmış deve gibidir. Yürütmek istenirse hayvan ona uyar. Taşın üzerine oturtmak istenirse hayvan oraya oturur buyuruldu. Buhari'deki hadis-i şerifte kızdığı zaman istediğini yapabilecek Müslüman bir kimse kızmaz ise Allah-u Teala Hazretleri kıyamet günü onu herkesin arasından çağırır, cennette istediğin yere git der buyuruldu.
Orada bir insan geliyor, diyor ki ya Resulallah, ben senden bir şey öğreneceğim ki başka hiç kimseden bir şey öğrenmeye ihtiyacım kalmayacak diyor. Ön tarafına dinleniyor. Buna diyor ki öfkeni yen. Bir sağına geçip soruyor. Aynı kelimeleri. Öfkeni yen. Bir soluna geçip soruyor. Öfkeni yen. Bir de arkasından geliyor. Gene aynı soruyu soruyor. Öfkeni yen diyorum, anlamıyor musun diyor. Öfke olmuyor. Çünkü hiddet hikmeti bozar. Hiddet hikmeti bozar yani. İnsan olgunlaşacak yani. Öyle olgunlaşacak ki israfa kaçmadan cömert olacak. Kibre kaçmadan ağır başlı olacak. Zillete düşmeden tevazu sahibi olacak. Cimriliğe kaçmadan tutumlu olacak. Bu dört sıfata sahip olacak olgun bir Müslüman. Tabii bunu ele geçirmeye çalışacağız. Şimdi bundan evvel de şimdi sizlerin tabii kendi nefsimizle beraber sizin de bir sorumluluğunuz var bizim üzerimizde. Şimdi takip ediyorum, ben bakıyorum. Şimdi dört şey var. Seyri fillah, seyri illallah yolculuğunda. Seyri illallah yolculuğu Allah Teala'ya kadar olan yolculuk yani. Bir, meyil. Meyil duymak bu yola. İki, irade. Meylin kuvvetlenmesine irade meydana gelir. Üç, bu iradenin de kuvvetlenmesine muhabbet meydana gelir. Muhabbetin de kuvvetlenmesine aşk denir. Aşk, ateştir. İnsanın benliğini yakar, Benlik yuvasını yıkar yani. Bu dört dereceden daha siz hepsinden değil ama kiminiz meyil makamındasınız, kiminiz irade az çok makamındasınız. Muhabbet makamında olanı çok azıcık yani. Aşk makamında da hiçbiriniz değilsiniz yani. Toplumun hiçbiri değil yani. Halbuki daha bu birinci yolculuk. Seyr-i illallah'a giderken yolculuk. Seyr-i fillah yolculuğunun sonu yoktur. Allah Teala da seyretmenin sonu yoktur yani. Çünkü o sonsuz sınırsız olduğu gibi seyrimiz de sonsuz sınırsızdır yani. İnsan 1000 sene ömrü olsa durmadan da ibadet yapsa yolu bitiremez yani. Allah'ta seyir evliyalık makamı başlıyor. Ama öyle bir ulu devlet ki o devletin üstünde başka devlet görünmüyor yani. Çünkü Allah'la iner, Allah'la kalkar yani. Tasarrufu Allah'ın kudret elindedir yani. Şeytanın nefsinin oraya yolu yoktur yani. Hatta şu iki şeye hakimdir o adam. Şehvetine, öfkesine hakimdir. Şehvetine, öfkesine hakimdir. Şehvetine, öfkesine hakim olan meleklerden üstündür. Şehvetine, öfkesine yenik düşen hayvandan daha aşağıdır. Sizin hayvandan daha aşağı düşmeniz beni yorar yani. Melekten daha üstün olmanızı istiyorum. Ama buna da biraz çaba sarf edeceksiniz, katkı yapacaksınız yani. Yoksa gelişi güzel. Bizimki bir çay içip de gitme der yani. Böyle mühim vazifemiz var yani. Hatta geçmişten duyarsınız. Bu yol, tarikat yolu, demirden leblebi demiş yani. Öyle kolay bir yol değil yani. Eğer faydasını görüyorsa arkadaş gelsin yani. Faydalanamıyorsa gelmesin. Biz kuru kalabalık başımıza istemiyoruz yani. Kuru kalabalık istemiyoruz yani. Gönüllü gönülsüz gelme geçişini de yalvarmıyoruz yani. Kimseye bir minnetimiz yoktur. Bizim minnetimiz sırf Allah'adır yani. Allah'a kul olduktan sonra bizim kimseye hiçbir minnetimiz yoktur yani.
Merhametimiz çoktur. Merhamet olarak isteriz yani. Gelmesini, kurtulmasını yani. Yoksa kimseye minnetimiz yoktur yani. O da ölçülüdür yani. Allah Teala Hazretleri bir kula eğer cennetlik yazmışsa bize gönderir. Eğer cehennemlik yazmışsa o da gelmez yani. Çeşitli bahaneler olur. Biz de ona yüz vermedik yani. Biz ona şey yapmadık yani. Çünkü bir adama 1000 sene dünyanın bütün krallığını verseler de en sonunda da bir saat seni kaynadak deseler, zerre kadar aklı olan adam bunu kabul eder mi? Halbuki devamlı kaynayacak yani bu. İş bahanesi, bilmem şu bahanesi, bu bahanesi falan kalmamak lazım. Ahmak olmamak lazım. Yani. Ahmak olmamak lazım. Evet, kazara bir gün bir işi acil olarak çıkabilir bir insanın. Unutabilir, yanılabilir. Fakat aptalca hem bu yolu isteyip de hem de ahmak ahmak kaçmak, 3-5 sefer üst üste gelmemek hangi vicdan sahibine yakışır bu? Sonra mümkün olduğu kadar fırsat buldunuz mu, ezan sesini duydunuz mu mutlaka camiye gidin yani. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ezan sesini duyup da camiye gelmeyenler münafıktır yani. Sen ben Müslümanım demen işe yaramaz yani. Allah sana Müslüman demez. Peygamber tasdik etmeli senin Müslümanlığına. Yoksa sen kendi kendine Müslümanım dersen, insan doktorum demeyle doktor olmaz, diploma isterler adamlar. O bakımdan sonra gücü yeten arkadaşlar, yetmeyenlere demiyorum, gücü yetecek olan arkadaşlar kendi kendini yoklasın. Günde 1000 defa la ilahe illallah'a, 100 defa da salavat-ı şerife'yi hiç ihmal etmesin yani. 1000 defa la ilahe illallah yatmadan 100 defa da salavat-ı şerife getirsin yani.
Tabii bunu yeni gelenler gücü yetmeyebilir, bu işi beceremeyebilir ama eskiler bunu yapmaya mecbur yani. Bu yapılmadığı sürece, çünkü bin defa bir insan, bu peygamberimizin sözü, bizim sözümüzün kıymeti eğer Peygamber Efendimizin sözüne uyuyorsa gelir, bin defa La ilahe illallah diye o günkü tevhidin hakkını vermiş olur diyor. 100 defa da salavat-ı şerife getirirse günde bir adam, onun için iki tane senet yazılıyor. Biri cehennemden azat senedi, biri de münafıklıktan beri senedi. Yetmez mi bu adama? Bundan daha kıymetli ne olabilir? Yoksa bu şeytanın nefsin oyunu çoktur yani. Bir insan <coughs> fena fillah, beka billah olana kadar, fena fillah ne, beka billah nedir? Allah-u Teala Hazretleri seni sende öldürmesi, kendiyle diriltmesidir yani. Allah'tan başka hiçbir şey aklına gelmemesidir yani. Yoksa aklın 40 dolaba girirse dakikada bir, bu nefis şeytanın tasarrufundadır yani. Biraz iyilik yaparsan, biraz da kötülük yaparsın. Karmaşık olur. Fakat